Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aslında kanalımda daha önce çekmiş olduğum fakat yetersiz bulduğum konuyla ilgili tekrardan bir bilgi olması bakımından yeniden bir video çekmeye uygun gördüm arkadaşlar. Sebebi ise hem arkadaşlarımın bunları yaşaması hem de Facebook üzerinde birçok defa bu konunun dile getirilmiş olması. Her şeyden önce tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar, ben bir usta değilim, çırak değilim, kalfa değilim. Ne demek bu? Ben bir kullanıcıyım arkadaşlar. İster Milenyum olsun, ister Admira olsun. Bu sorun sık sık karşımıza geliyor. Hangi araçlarda? Tabii ki benzin ve LPG araçlarda. Sıkıntımız şu arkadaşlar. Örneğin ben aracımı 2014 senesinde aldım. Mayıs aylarında böyle Eylül-Ekim aylarına doğru geldiğim zaman böyle aracımı ilk marşta çalıştıramaz hale geldim. İşte ikinci, üçüncü marşta çalışmaya başladı. Diyelim ki çalıştı. Zar zor çalışıyor. Çalıştıktan sonra sanki suda boğuluyormuş gibi, yani bir insan olaraktan söylüyorum. Böyle boğuldu boğulacak, motor yerinden fırladı fırlayacak şekilde olduğu durumlar oluyor. Bazen zaten ilk çalışmadan sonra kendiliğinden stop ediyor. Bazen de gaz vermeye çalıştığımız zaman stop ediyor. Diyelim ki bir şekilde motor ısındı ama henüz benzinde. Birinci vitese taktık, az ilerledik, ikiye takmak istiyoruz. Motor aniden yığılıyor. İşte tam burada aynen benim aracımda da bu şekilde oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Tabii bu sıkıntıyı yaşayanlar için söylüyorum bunu. Çünkü gerçekten bu insanı aracından soğutuyor, nefret ettiriyor. Peki ne yapıyoruz? Hadi ustaya gidelim. Ustaya gidiyoruz. Başımıza neler gelecek acaba? Hiç bilemiyoruz. Çünkü usta dediğimiz insanlar da kendi tecrübelerinden yola çıkaraktan bir tamir metodu izlemeye gidiyorlar. Buradan çoğu bana kızmasın arkadaşlar. Cahil, bilmiyorlar. Evet, neden bilmiyorlar diyoruz? Çünkü onu yaptık, bunu değiştirdik. Ne yaptıysak sonuç düzelmedi. O zaman burada bir sürü masraf ediyoruz. Fakat ne yazık ki sorunun kaynağına inemiyoruz. Sorunun kaynağı arkadaşlar, ustamdan aldığım bilgiye göre söylüyorum bunu. Aracımızı sürekli LPG'de kullanmaktan dolayı aracımız benzinle çalışmayı unutuyor arkadaşlar. Dolayısıyla benzin almaya başladığı zaman bir benzin hava karışımı yapamıyor ve düzensiz bir yakıt ve hava karışımı gittiğinden dolayı araç sarsıntılı çalışıyor, stop ediyor. Peki ne yapıyoruz da bu sorunu düzeltiyoruz? Şimdi bu sorun ilk başıma geldiğinde ben de internetten çok araştırmalar yaptım ve gördüm ki benzin pompası, benzin filtresi, buji, buji kablosu, bobin adam değiştirmiş, değiştirmiş, Yazıklar olsun, sorun hala düzelmedi diyor. Peki ne yapmak lazım? Birçok kişi bunun aslında kaynağının sebebini LPG'de olduğundan bildiği için söylüyor ve diyor ki ustalar artık alışmışlar. Onlarda da tecrübe olmuş bazı şeyler. Arkadaşım sen hiçbir şey yapma. Bak bunlar güven kullanıcı dostu ustalar. Sen hiçbir şey yapma. Benzinde binmeye devam et. Mümkünse hiç işte 400-500 kilometre sürekli benzinde bin, hatta bir hafta benzinde bin, hiç LPG'de binme. Sonra bakmışsın ki sorun kendiliğinden düzelmiş. Neden? Artık araç benzinde çalışmaya alışmış bir vaziyete geliyor ve o hava yakıt karışımını düzenliyor. Bakın arkadaşlar, şurada da kısaca söylemek istiyorum. Bunlara rağmen düzelmeyen olabilir. Onlar istisna. Şimdi ben burada uzun uzun açıklayamayacağım fakat ben sorunun nasıl çözülebileceği yönünde bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Acizane kendi fikrim ama başımdan da geçen olaylar. Dolayısıyla bu işin mantığında bizim en ucuzdan en pahalıya doğru bir test işine girmemiz gerekiyor. Bunda da herkes hemfikir olmalı. Arkadaşlar buji buji kablosu değiştirmeden ya da benzer malzemeler değiştirmeden ne yapabiliriz de düzeltilebiliriz? Bir, dedik benzinde uzun süre bilmemiz gerekiyor. Ya da arkadaşlar benim ustamdan aldığım ve kanalımda daha önce de anlatmış olduğum bilgi sıralıyorum. İnternette de benzer bilgiler bulabilirsiniz. Arkadaşlar aracımızda yani 1.5 ve 1.3 Admira'larda da gördüm. Yani birçok Hyundai araçlarımızda var. Benzin geri dönüş valfi dediğimiz bir parça var arkadaşlar. Bu parça normalde aslında kapı zili gibi mantığında çalışan bir alet arkadaşlar, bir cihaz. Benzin geri dönüş valfi ile ilgili bu kısmı şimdi burada tekrardan veriyorum arkadaşlar. Bir de burada bir parçamız var. Benzin geri dönüş valfi diye geçiyor. Bu benzin geri dönüş valfi ne yapıyor? Bir ayarla benzinde çalışmama, gaz yememeye kısa süreliğine çözüyor. Şimdi bu benzin geri dönüş valfini söküyoruz. Buradaki kopçayı, mandalı gevşetiyoruz. Burada bir akım var. Onu da çıkarttık. Akım kablosunu yerinden de çıkarttıktan sonra buradan da gevşetiyoruz. Evet arkadaşlar. Bunun içinde bir mıknatısımız var. Akım gelince o buradan bir hava boşluğu oluşturuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Diyelim ki sabahları zor çalışıyor arabamız. Accent marka arabamız, özellikle söylüyorum. Ustamdan aldığım bilgiye göre bu parçayı geri dönüş valfinin içine bir tane düz tornavidayla sonuna kadar sıkıyoruz. Sağa şu şekilde. Ondan sonra iki tur geriye atıp tekrar takıyoruz. Ve benzin depomuzda çeyrek deponun altında benzin bulundurmamaya dikkat ediyoruz. Eğer bu benzinimiz az olursa benzin deposunda tık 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 sesler geldiğini bazı zamanlar duyabilirsiniz. Bu şekilde bu ayarla önemli ölçüde sorun gidiyor. Yalnız ustanımın tekrar söylediği bir şey var. Benzinde uzun süre çalışmadığı için aracın beyni yakıt ayarını LPG'ye göre ayarladığı için benzine geçtiğinde bu karışımı ayarlayamadığından dolayı bu arızayı verdiğini söylüyor. Şimdi tekrardan yerine takıyoruz bunu. Takarken de tersten yaptığımız gibi şu şekilde yeri var zaten buradaki kendi özel yuvasına oturtuyoruz. Akım bölümünü taktık. Herkese kolay gelsin. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi çok basit. Benzin geri dönüş valfini çıkartıyoruz. Tamamen sıkıp kapatıyoruz. Bir tur, 1,5 tur, 2 tur. Duruma göre belki 2,5-3 tur. Bunu siz aracınızda test ederekten göreceksiniz arkadaşlar. Ama ortalama 2 turda bu işi hallediyoruz ve yerine takıyoruz. Taktıktan sonra ayarlarımızın güzel olabilmesi için mümkünse, yani araçta teyip gibi sıfırlanacak bir malzememiz yoksa, elektronik cihazımız yoksa akü kutup başının bir tanesini çıkartıyoruz. Bir 10-15 dakika bekleyin. Hatta o arada kontağınızı birkaç defa kapatıp açın. Yani elektronik kontrol sistemi kendini bir sıfırlasın arkadaşlar. Yani normal ayarlarına bir dönsün. Ondan sonra tekrardan siz kutup başını takın ve göreceksiniz ki ben bunu kendi aracımda da gördüm. Arkadaşımın aracında bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Ve o da şu anda çok memnun. Göreceksiniz ki sorun düzelecek. Artık sabahları ya da motor soğukken arkadaşlar, öyle söyleyelim, benzinde düzgün bir şekilde çalıştığını, artık stop etmediğini, tek marşta çalıştığını ve düzgün bir şekilde LPG'ye geçiş yaptığını göreceksiniz. Peki bunu niye söyledik? Bilgi paylaştıkça çoğalır ve dostluklar bu şekilde kazanılır arkadaşlar. Arkadaşlıklar bu şekilde kazanılır ve bu şekilde insan dostu, cep dostu, kullanıcı dostu olunur düşüncesiyle bu bilgiyi sizlerle paylaştık arkadaşlar. Ben öğrendim. Benimle paylaşana ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin de işinize yarayacaktır arkadaşlar. Elimden geldiğince size bilgiler vermeye çalıştım arkadaşlar. Aslında bu konuyu çok kısa da tutabilirim. Çok uzun da tutabilirim. Fakat doğaçlama olarak size bu şekilde anlatım yapmış oldum. İnşallah beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları paylaşmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.